Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müsned-i Hümeydi'nin Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'unun hadisleri bölümü. Kitabın birinci hadisi. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam'dan şöyle buyurdu. Leyse min abdin yuznibu zenben feyakumu feyetevadda'u feyuhsinul vudu ثُمَّ يُصَلِّ رَكْعَتَيْنِ ثُمَّ يَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ اِلَّا غَفَرَ اللّٰهُ لَهُ. Diyor ben Peygamber Aleyhisselam şöyle buyururken işittim. Bir günah işleyip de ardından kalkıp güzelce abdest alan, sonra da iki rekat namaz kılan, sonra da Allah-u Teala'dan bağışlanma dileyen bir kulu Allah affeder. Diğer rivayetimiz <clears throat> Ebu Bekir As-Sıddık radıyallahu anh'ın yine rivayeti şöyle dedi. Semi'tu Ebu Bekir Sıddık yekulu ve huve ala minberi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yekulu semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem thumma khanaqathu al-abra thumma aada fekhanaqathu al-abra ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الأول سلوا العفو والعافية فإنه ما أوتي عبد بعد يقين شيئا خيرا من العافية. Efendimiz Aleyhisselam'ın minber üzerinde şöyle dediğini işittim. Resulullah Aleyhisselam şöyle dediğini işittim dedi ve sonra gözyaşlarına boğuldu. Sonra aynı sözü yeniden söyledi ve yine gözyaşlarına boğuldu. Sonra dedi ki ben geçen yıl Peygamber Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu işittim. Allah'tan af ve afiyet dileyin. Zira kula yakinden, kesin imandan sonra afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. <clears throat> Bu hadisimizi <clears throat> bir önceki hadisimizi aynı zamanda İbn-i Mace ve Ahmet bin Hanbel de rivayet etmiş. Bir ve ikinci hadisin şerhleri bölümünde dipnotta yine onlar çirkin bir iş yaptıkları yahut nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayıp hemen günahlarının bağışlanmasını isteyenler. Ali İmran Suresinin yüz otuz beşinci ayetini açıklamaktadır. Allah-u Teala'nın tevbe eden kullarını affı kul hakkına yönelik olmayan ve had şeriat tarafından belirlenmiş bir cezası bulunmayan günahlar için geçerlidir. Diğer günahlarda tecavüz edilen hakkın ödenmesi gerekir.
Yine Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ayağa kalkıp şöyle dedi. Kâme fehamidallah ve ethne aleyhi thumme kâl ya eyyühen nâs innekum tekra'ûne hâzihil âye ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusakum la yedurrukum men dalle izâ ihtedeytum ve inna semi'na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûl ennâsu ra'av zâlime felem ye'khudhu ala yedeyhi yuşiku en ya'ummehumullahu bi'iqabin. Ebu Bekir Sıddık ayağa kalkıp Allah'a hamd etti ve senada bulundu. Sonra da şöyle dedi. Ey insanlar! Sizler şu ayet-i kerimeyi okuyorsunuz. Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusakum la yedurkum men dalle izâ ihtedeytum. Ey inananlar! Siz kendinize bakın. Doğru yoldaysanız sapıtan kimse size zarar veremez. Maide suresinin yüz beşinci ayet-i kerimesi. Ne okuyorsunuz? Doğrusu biz Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu işittik. İnsanlar zalimi, haksızlıkta bulunanı veya haddini aşanı görüp de ona engel olmazlarsa Allah'ın azabını onlara, Allah'ın azabını onlara da yayması çok yakındır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolunda ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.